Merhaba çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk, bugünün küçükleri yarının büyükleridir diyerek sizlere vermemiz gereken önemi en güzel bir şekilde açıklamıştır. Elbet bir gün bizim bulunduğumuz bu meslekler, makam ve mevkilere sizler de varacaksınız. Şu an bu bayramın coşkusunu sizlerle paylaşan büyükleriniz, sizlerden çalışan, üreten, e, milli ve ahlaki değerlere önem veren bireyler olarak yetişmenizi beklemektedirler. O yüzden çok çalışarak bu sorumluluk bilincine sahip olan bireyler olup çok çalışmalısınız ve çok çalışarak aydınlık günlere sizler de kavuşacaksınız. Evet, şu anda yüzüncü yılını kutladığımız Ulusal yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve daim olsun, sonsuz olsun, yaşasın yirmi üç Nisan diyorum. Evimin bir köşesini bu şekilde, e, renkli, e, A dört kağıtları kullanarak Atatürk'ün o güzel resmini asarak, e, süsledim. Siz de kendi yaratıcılığınızı kullanıp evinizdeki malzemelerden yararlanarak güzel bir süsleme, fotoğraf alanı yapabilirsiniz. Sizlere birazdan, e, birçok etkinlik örneği göstereceğim. Şimdiden ellerinize sağlık diliyorum. Videomun sonuna kadar beni izlemenizi tavsiye ederim. Çocuklar, etkinliğimizi bir tişört boyamayla başlayalım. Benim en sevdiğim etkinliklerden bir tanesidir. Evde bulunan kırmızı bir tişört üzerine beyaz ay yıldız yapabiliriz. Evinizde tişört yoksa kardeşinizin böyle kısa kollu bir atletini kullanabilirsiniz çocuklar. Zaten bunlar tek kullanımlık olacağı için sorun olmaz diye düşünüyorum. Etkinliğimiz için gereken malzemeler iki karton, sünger, bulaşık süngerleri, akrilik boya, beyaz ve kırmızı olsun çocuklar. Ve bir adet mukavvaya ihtiyacımız var. Tişörtün boyutunda olursa çok güzel olur. Ve bir tane de e, maket bıçağı gerekiyor çocuklar. Kalem, yapıştırıcı, iplik, diğer malzemeler için, diğer etkinlikler için gerekli. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle kağıdımızın üzerine bir ay yıldız çizelim çocuklar. Ay yıldız düzgün bir şekilde daha önceden çizmiştim. Ve bunu biraz netleştireyim. Netleştirdikten sonra bir maket bıçağı yardımıyla kesmeye başlıyorum. Tabii bu kesme işlemini anneniz veya babanızdan yardım alarak yapabilirsiniz. Siz kullanmayın. Çünkü elinizi kesebilir.
Evet, içi oyulmuş ay yıldız görüyorsunuz çocuklar. Bu, buna biz şablon diyoruz. Bu şablonu tişörtü alıp önce mukavvanın üstüne yerleştirelim. Mukavvayı tişörtün arasından geçirelim. Evet, yüzeyini dümdüz bir şekilde kullanmaya çalışalım. Şablonumuzu da kırmızı tişörtümüzün üzerine düzgünce yerleştirelim. Tam şu boyunun altına gelecek şekilde yerleştirdim. İsterseniz buraları bantlayabilirsiniz çocuklar. Bantladıktan sonra süngerimizi beyaza batırıp şöyle kağıdı da güzelce bastırın ve boyayın. Evet, boyama işlemi bittikten sonra bantları çıkarıyoruz ve şablonumuz çıktıktan sonra gördüğünüz üzere şu delik olan kısım, çukur alan kısım boyayı aldığı için, şu yüzeyi de almadığı için bakın almayan kısım temiz kaldı. Oyuk yerler ise beyazı kaptı. Gördüğünüz üzere ay yıldız tamamdır.
Bayraklı tişörtümüz bu şekildedir. Çocuklar, evinizde kırmızı tişörtünüz yoksa beyaz tişörtü deneyelim. Beyaz tişörtün üzerine nasıl bir bayrak yapabiliriz onu göstereyim. Beyaz tişört veya kardeşinizin kısa kollu atletini kullanabilirsiniz. Öncelikle mukavvayı alıp içine yerleştirelim. Düzelttikten sonra kartonumuzu alıp ikiye katlıyorum. Ve içine bir e, dikdörtgen bayrak yapacağım için dikdörtgen şeklinde bir çizim yapıyorum. Geri kalan çerçeveyi şu şekilde yerleştirelim. Hazırladığım bantlarla da köşeleri sabitleyelim. Ama iç tarafa kesinlikle bant yapıştırmayalım. Evet, daha önceki şablondan çıkan ay yıldızı da saklamıştım. Onları da ortaya yerleştirelim. Piritle de sabitleyelim. Önce ayı güzelce sürün. Her tarafına yapıştırıcı sürün ve yapıştırın. Tabii bu ay ve yıldızı boya, boyadıktan sonra geri çıkaracağım için pirit daha iyi olur çocuklar. Bunun dışında başka bir yapıştırıcı kullanmayalım. Evet, bayrağa benziyor. Şimdi boyama işlemine geçelim. Süngeri alıp kırmızı boyayı sürüyorum. Ve şu kalan boşlukların kırmızı olması gerekiyor.
Evet, bayrağımız bitti. Şurada küçük bir yer kalmış. Evet. Bayrağımızın şu bantlarını yavaş yavaş çıkartıp çocuklar, bayrağımız bu şekildedir. Çalışma kuruduktan sonra taşan boyaları beyaz boyayla kapatalım. Fırçamı aldım. Şurada birkaç tane taşma gördüm. Bir burada, bir de burada. Bunu fırçamla dikkatli bir şekilde düzeltiyorum. Ve yine kurumaya bırakıp bekliyorum. Tekrar gösterelim. Bayraklı tişörtümüz bayramda giyilmeye hazır. Ama bunu tekrar yıkayıp tekrar giymeniz olası değil çocuklar. Bunu tek kullanımlı kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ellerinize sağlık.